Merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde Katar dizilerini işleyeceğiz. Bir önceki dersimizde diziler konusunu ele almıştık. Tek boyutlu diziler ve çok boyutlu dizileri işlemiştik. Şimdi Katar dizilerine giriş yapıyoruz. Öncelikle bu sefer programları tek tek yazmayacağım. Çünkü biraz uzun arkadaşlar. 6 tane şu ana kadar öğrenmeniz gereken, bilmemiz gereken Katar dizileri var. Önce Katar dizilerine başlangıç değerinin nasıl atandığını görelim. Zaten şu kısım normal yazılan kısım, biliyoruz bunları. Şu kısmı da biliyoruz zaten. Tamam. Öncelikle şurada gördüğünüz gibi i ve j bir tam sayı değeri tanımladım. Ardından char a80 şu şekilde bir şey tanımladım. Şimdi bunu niye yaptım arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Char diyeyim. A eşittir. Normalde şu şekilde olur. Ali'yi biz bu şekilde yazarız normalde. Ama bunun yerine şu da kullanılabiliyor. Daha kısa ve daha mantıklı. Direkt iki tırnak arasına Ali yazıyoruz. Peki birden fazla yapacağımız zaman ne olacak? Örneğin pazar, pazar, salı yaptığımız zaman normal bir süslü parantezlerimizi açıp kapıyoruz. İçine pazar, pazar, salı yazıyoruz. Yazdık. Ardından for döngüsüne geldik. Dedik ki i sıfırdan başlasın. A i 0 olana kadar devam etsin. Ve i'yi bir arttırsın. Yani şurayı arttıracak arkadaşlar. İkinci kısmı şu anlık dokunmuyoruz. Burası 0 kalıyor. I burayı arttırıyor. A1 0, A2 0 şeklinde. Cout'ta bir boşluk bıraktık. Ardından for j 0'dan j a i j'den küçük eşit olana kadar bu sefer de j'ye bakıyoruz. J'yi arttırdı. Ardından bunu yazdırdı. Şimdi önce çalıştıralım. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Gördüğünüz gibi şurada bir alt satır inme ters slash n kullandığım için alt alta yazıldı. Ve bir boşluk bıraktı. O da buradan geliyor. Pazarı yazdı. Ardından pazartesi yazdı ve ardından salıyı yazdı. Şöyle bir şey yapalım. Virgül diyelim. Çarşamba yazsın.
Perşembe yazsın. F9'da çalıştıralım. Gördüğünüz gibi pazar, pazartesi, salı, çarşamba ve perşembe hepsini yazdı. Katar dizilerine başlangıç değerini bu şekilde verebiliyoruz arkadaşlar. Sadece şöyle yapalım mesela. F9 diyelim. Pazar yazdı. Tamam. Bir sonraki işlemimize geçelim. Katar okumak. Katarlar nasıl okunur arkadaşlar? Şimdi şunu şöyle düşünün. Örneğin cout'ta bir şey yazıyoruz ekrana. Bir sayı giriniz diyoruz. Ardından cin'le örneğin yukarıda int x sayısı tanımladıysak şurada cin'le x'i alıyoruz. İşte gets fonksiyonu da cin'le aynı işlevi görüyor diyebiliriz. Bir katarı eğer klavyeden okumak istiyorsak gets fonksiyonunu kullanıyoruz. Örneğin şöyle yapalım. Klavyeden ne girilsin? 4, 5, 6, 7 sayılarını girmiş olalım. Gets fonksiyonu şu şekilde işliyor. Önce diziyi yazıyor. Dizi şu şekilde oluyor. Kutucuklar içine 2, 4, 5, 6, 7 yazıyor. Ardından indeksine bakıyor. İndeksi de şu şekilde yapıyor. 4'ün olduğu yere 0 diyor. 5'in olduğu yere 1 diyor. 6'nın olduğu yere 2 diyor. 7'nin olduğu yere 3 diyor. Ve dizinin en sonunda bir null karakteri işletiyor. Bu null eşittir ters slash 0 demek. Bunu şimdi karıştırmayalım. Ve buna da indeks olarak 4 diyor. Yani get fonksiyonu klavyeden girdiğimiz katarları herhangi bir ek tanımlamaya gerek duymadan bir dizi içine yerleştiriyor. Dizinin her bir karakteri dizinin farklı bir hücresine yerleşmiş oluyor. Örneğimize bir göz atalım hemen. Önce bir dizi tanımladık. Char şeklinde. X adında bir tam sayı değişkeni tanımladık. Cout'ta bir şeyler yazınız dedik ekrana. Gets deneme ile bunu aldık. Şimdi burada ne yaptık arkadaşlar? Gets deneme ile aldık. Ardından bu döngüleri zaten biliyoruz. X sıfırdan x küçük eşit deneme x olana kadar x arttır diyoruz. Sonra denemeyi yazdırıyoruz. Şimdi bir çalıştıralım F9'la.
Evet. Bir şeyler yazınız. Cout kısmı geldi. Yazalım. Ne yazalım? Ahmet yazalım. Enter'ladığımız anda her karakteri tek tek alt alta yazıyor. Biz şurada ters slash n kullandığımız için. Merhaba dünya yazalım. Bu sefer de merhaba dünya yazdı. Ve bütün mesela boşluk karakterini bile yazıyor arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi. Ve alt alta hepsini yazdı. Katarlar bu şekilde okunuyor arkadaşlar. Gets fonksiyonuyla. Gets'i yazıyoruz. İçine deneme demiştik şuraya. İçine deneme yazıyoruz. Ve burada cout'ta denemeyi şu şekilde gösteriyoruz. Gets aklınızda cin olarak kalsın. Yazdığımız bir şeyi okumaya yarıyor, almaya yarıyor. Şimdi ikinci işlemlerimizden katar kopyalamaya bakalım. Bir katara kopyalamanın yapılabilmesi için strcpy, yani ne demek bu? Strcpy yani strcpy fonksiyonu. Bunu kullanıyoruz. Strcpy. Str de arkadaşlar string'den geliyor. Strcpy. Nasıl yapacağız bunu? Şu şekilde strcpy diyelim. Buraya katar, buraya karakter ifade diyoruz. Ne demek bu? Katarın altındaki yer, yani katarın olduğu yer katarın adını ifade ediyor. Karakter ifadenin olduğu yerde katarın içine yerleştireceğimiz karakteri ifade ediyor. Şimdi şöyle yapalım. Örneğin ne diyelim? Tırnaklar içine 1 ya da A, B, C, D, E, F yazdık. Strcpy kullandığımız zaman kutular içine tek tek A, B, C, D, E ve F ve en sonunda null karakterini ekliyor. Şu kısım, şurada gördüğünüz şey şu demek. Ne diyelim? A, I demek. Şimdi örnekten daha iyi anlayacağız. F9'da çalıştıralım hemen. Bir şeyler yazınız. A.